Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda arkadaşlar sizlere gold beril hakkında biraz konuşmak istiyorum. Hem de genel öyle bir e, söyleşi gibi e, bilgi aktarımı yapmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Tabi aramızda e, birçok yeni arkadaş için uzman arkadaşlarımız da tabii ki e, beni desteklerlerse sevinirim. Sevgili arkadaşlar, gold beril sekiz sertliğindedir. Beril grubunda zümrüt yedi buçuk sertliğinde, beril grubunda akumarin altı altı buçuk sertliğindedir. yedi vurur. Aynı grup, beril grubu olmalarına rağmen sertlikleri değişir ve özgülleri de değişir arkadaşlar. E, dolayısıyla söylemek istediğim şu: özgül ağırlık ölçümlerinde bunlar da farklılıklar gösterebilir. Yani aynı beril grubuna karışmış olan bir takım mineraller özgül ağırlık ölçüsünü değiştirebilir. Yani standart ölçü vermeyebilir. Esas konumuza dönelim sevgili arkadaşlar. Golden Beryl çok karıştırılmakta. Şöyle diyeyim. Yani e, telefonun flaşı kapalı. Burada küçük şapka bir fenerim var. Onu kullanıyorum. Biraz e, uzak şöyle tutayım. Sevgili arkadaşlar, Gold Beryl ile en e, belirgin ayrıcı özelliğinden bahsetmek istiyorum. Kırmızımsı bir turuncu e, içinde parçacıklar yer alır. Bazen çizgi dağılımları olur. Bunlar çizgi çizgi böyle olur. Bazen noktamsı şekilde. Bazıları da birikim gösterir bazı belli bölgelerde. Tabii aynı akikte iki renk akik oluşumları da vardır. O ayrı bir şey. Yalnız akikle karıştırmaktalar. Dolayısıyla sitrine benzetmekteler. Hatta ve hatta opale benzetmekteler. Arkadaşlar şimdi hepsine değineceğim. Golden Beryl şöyle söyleyebiliriz ki zaten kalsedon ve kuars e, aynı soydan gelir, aynı aileden gelir. Silika ve e, oksijendir temeli. Dolayısıyla kalsedon e, kuars kristalinin kriptokristalin görüntü halidir. Yani gizli kristal halidir. Ve akik gibi, karnelyan gibi e, gibi gruplar da kalsedonun aslında grubudur. Kuarsın da işte sitrin, amatist buna benzer grupları vardır. Yani çoğalır. Dolayısıyla en ayrı e, belirgin özellik, yani tanımlama yapmak için arkadaşlar, kalsedon mumsudur, akik yağlımsıdır, kuarsa kesinlikle camsıdır. Dolayısıyla e, Golden Beryl'deki özellik çok güzel ayırabileceğiniz bir şeydir. En hafif akiğin yağlımsı yüzeyini hissedersiniz. Opal gibi. Opal'de de vardır bu. Hem de Golden Beryl'de kuarsın kristal halini görebilirsiniz. Yani camsı halidir. Yani akik ve kuars görüntüsü bir arada gibi düşünebiliriz buna. Biraz tabii ki sallamasyon yapıyorum kafadan ama hissedişten bahsediyorum arkadaşlar. Golden Beryl'in en önemli özelliklerinden biri de dediğim gibi zaten hem ağır özgül ağırlığı hem de sertliğidir. sekiz sertliğindedir. Çünkü e, kuars'ta da Golden Beryl'i çizemezsiniz arkadaşlar. Golden Beryl kuars'tan sert olduğu için. Dolayısıyla ama kalsedonu çizersiniz. Opal'i çizersiniz. Bir ikinci konuda E, opale benzetiyorlar. E, dediğim gibi sitrine benzetiyorlar. Sitrin de yine sonuçta yedi sertliğindedir. Kuars sertliğindedir. Bunu çok güzel te-, ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da Golden Beryl. Şimdi e, şöyle bir parça göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Bu da bu da arkadaşlar yani bir opal grubu, grubu. Jel opal ve e, su opali de denebiliyor. Bunlar jeotermal yeraltı su kaynaklarına yakın yerlerde. Görüntü olarak çok yakınlar. Ele yakın tonlarını bulursanız ayırmak zor ama dediğim gibi çok bariz ayırma yöntemleri var. Ve e, akiğe gelelim arkadaş. Bakın işte bu bir akik sevgili arkadaşlar ve hatta dediğim gibi iki ton akik. Dolayısıyla çünkü bunda da kırmızımsı oluşumlar var. E, dolayısıyla arkadaşlar e, karneliyen dediğimiz, yani kalsedon grubu olan karneliyen taşı e, kırmızımsı ve turuncudur arkadaşlar. Karneliyan'a da e, benzetenleri gördüm. Ne alakaysa hani sarı hiç asla ben karneliyan sarı görmedim. Evet, açıktan koyu tonları vardır ama genelde turuncumsudur. E, aslında elimde de var da şimdi bulamayacağım arkadaşlar. Belki bilmiyorum, hızlı davranırsam. Yok. E, neyse zaman kaybetmeyelim sevgili arkadaşlar. Keşke onu da hazırlasaydım. Konum hiç aklıma gelmedi karneliyan'a değineceğim. Neyse şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir de aynı şekilde opalin, opalin e, hiyalite opal dediğimiz o fosfor etkisi yapar ve floresan etkileri vardır. Buna e, floresanda bu bembeyaz olur. Bir de yemyeşil olan e, fosfor gibi, daha doğrusu fosfor etkisi almıştır hyalit opal. Fosfor etkisi yapar. Ve benzerliğinden dolayı bunlara değiniyorum arkadaşlar. Konumuz bunlar değil. Aynı şekilde bu da jelopal, e, jeotermal yeraltı su kaynaklarına yakın bölgelerde oluşurlar. İçlerinde bir kısım e, su bulunur. Gözle görülmez. Sevgili arkadaşlar, aynı şekilde bunu da e, benzetebiliyorlar. Ama bu da tamamen opaldir. E, ve bunların aynı akik, akikler de gösterir. Büzüşme gösterenleri çoktur. Bunda da var ama çok az bir miktar. Böyle yanmış bir laylon buruşmuş gibi ve elmasa benzetir bazı <laughs> arkadaşlar. Çünkü e, neyse o konulara girmeyelim. Yani e, neye değindim neye değinmedim toparlıyorum arkadaşlar. Akik, akik yağlı bir yüzeyi vardır arkadaşlar. Evet, benzetebilirler. İki renkte olabilir. Çizgileri vardır genelde. Çizgili akikler ki agat grubu da desendir zaten. Desenli olduğundan agat ismini almıştır. Ee, akiyi ayırdım. Golden Beryl hakkında e, söyleyip söylemediğim bilmiyorum, daha ne var ne yok ama daha önce grupta paylaştım biliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı bilgi istiyorsanız o sayfada tekrar var. E, sevgili arkadaşlar, Başka ne söyleyebilirim bu konuda? Evet. Opal taşı altıdır zaten arkadaşlar. Opal ile kuarsla çizebilir ve sertliğini teyit edebilirsiniz. Çünkü kuars yedi olduğu için. Golden Beryl'i çizemeyecektir. En güzel teyit burada bu. Ama Aki'yi çizecektir. Söyleyebileceğim bu. Anlayabilmeniz için, e, tespit yapabilmeniz için arkadaşlar. E, her sarı tonlu taş tabii ki e, Golden Beryl olmayacaktır. Arkadaşlar Golden Beryl değerli güzel bir taştır. Beril grubuna ait ki yeşil biliyoruz zümrüttür. Ee, daha detaylı bilgilerine girmeyeceğim. Dediğim gibi grupta daha önce de paylaştım. Ee, gerekli bilgiler, zaten detaylı bilgiler araştırmak ve öğrenmek isteyen için e, her zaman kolaydır. Sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar. Umarım aktarmak istediklerimi aktarmışımdır. Hoşça kalın.